Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle onuncu sınıf fizik dersi için hazırlanan yazılıya hazırlık çalışmasını paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Birinci sorudan başlıyorum hemen. Bir iletken telin kesitinden bir dakikada altı çarpı on üzeri yirmi tane elektron geçiyor. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti kaç amperdir ve bir elektronun yükü şekildeki gibi belirtilmiş. Bir dakikayı saniye yani zamana çevireyim. Saniye olarak zaman istiyorum. Bir dakika altmış saniye olmalı. altmış saniye olarak yazıldı. Peki geçen akımı istiyor. Akımın formülü I eşittir toplam yük bölü geçen zaman şeklinde yazılabilir. Bu durumda akımı bu şekilde bulalım. Ama yük lazım bize. Bir dakikada altı çarpı on üzeri yirmi tane elektron geçiyor. Peki toplam yükümüz ne olmalı? Bir elektronun yükü aşağıda bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulon şeklinde verilmişti. Peki bir elektron yükü bu ise altı çarpı on üzeri yirmi tane elektronun yükü acaba ne olmalı? Bu da Q kadar Q kulon olmalı. Bu halde Q'yu buradan bulmalı. İç ve dış çarpımı yaparsanız buradan Q eşittir altı çarpı bir nokta altı çarpı on üzeri yirmi çarpı bu da on üzeri eksi on dokuz şeklinde yazalım bunu. Hemen yazdım. Q eşittir altı çarpı bir nokta altı çarpı on üzeri yirmi ile on üzeri eksi on dokuz üstleri toplarsam yirmi eksi on dokuz da on üzeri bir yapar. Onu da on olarak yazdım. Bu durumda şöyle oldu. Q eşittir altı çarpı bir nokta altı ile onu çarparsam on altı yapacaktır. Bunu da bu şekilde yazmış oldum. Bu da yükümüzün değeri. Fakat buradaki çarpıya dikkat edin. Çarpmadım, hala duruyor. Geçen akımı istemekte bizden. O halde akımı da hemen şuradan devam ederek yapalım. Toplam yüküm neydi? altı çarpı on üzeri altı idi. Geçen zaman saniye cinsinden yazılmalı. Hemen onu da şuraya alta kaydırdım, yazıyorum altmış olarak. Ve buradan gerekli işlemleri yapmak istiyorum. Yukarıyı altıya böldüm. Altlar birbirini götürdü lay lay. Dolayısıyla aşağıda on kaldı. on altıyı ona bölersem buradan on altı bölü ondan cevabımız da bir nokta altı amper şeklinde çıkacaktır. Ve bu sorunun da cevabı bir nokta altı amper olarak bulundu.
Yarıçapları R ve iki R, boyları L ve iki L olan şekildeki K ve L iletkenleri aynı maddeden yapılmıştır diyor. K telinin direnci dört ohm olduğuna göre L telinin direnci kaç ohm'dur şeklinde ifade edilmiş. L'nin direncini soruyor. İletkenin direncini şöyle buluruz. R eşittir Rho çarpı iletkenin boyu bölü kesit alanı şeklinde yazabilirim. Buradaki Rho ise iletkenin öz direncidir ve bu öz direnç maddenin cinsiyle ilgilidir. Aynı madde olduğundan öz dirençler aynı olmalı. Her birisinin öz direncini Rho şeklinde aldım. Direnci istiyor. K'nin direncini bulalım. R K eşittir Rho'su zaten Rho'ydu. Rho yazdım. Bölü L telin boyu L'ydi. Kesit de onu da şöyle bulalım. Bak R demiş ya. Bunun kesidi pi R kare oldu. Buna S diyeyim. Alttakinin ise pi çarpı iki R'nin karesini alırsanız buradan ne olacaktır? Bu da dört pi R kare şeklinde çıkacaktır ki bu da ne oldu? dört S oldu. dört S olarak yazıyorum. O halde S'yi hemen şuraya yazdım. Rho çarpı L bölü S zaten dört ohm'a eşitmiş. Peki L'nin direncini bulayım aynı şekilde. R L eşittir. Aynı madde olduğundan Rho'lar aynı. Rho'yu yazdım. L'ler iki L, iki L yazdım. Bölü kesidine bakalım. Kesidi evet dört S olarak bulunmuştu. Yukarıdakinin dört katı. ikiyi dörde bölersem ne yapacaktır? bir bölü iki rho çarpı L bölü S şeklinde bir ifade çıkacaktır. Buradan bir bölü iki rho çarpı L bölü S zaten R K'nin yarısı. Bakın rho çarpı L bölü S yerine dört yazarsam hemen bu ifadenin yerine bir bölü iki çarpı dördümü yazdım. Buradan ne oldu? dört bölü ikiden iki ohm şeklinde çıktı. Bu da L'nin direnci olarak elde edildi. Şekil bir ve ikideki devre parçalarının X Y arasındaki ve K L arasındaki eşdeğer dirençleri sırasıyla R bir ve R ikidir. R bir ve R ikinin birbirine oranını lütfen bulunuz diyor. X Y için başlayalım. Şekil birde görüldüğü gibi şu iki direnç dört ve dört ohm birbirlerine paralel. Dolayısıyla bunu dört bölü iki şeklinde yazarım. Dirençler birbirlerine paralel ve özdeşlerse direnci direnç sayısına bölerek eşdeğer direnci bulurum. dört bölü ikiden iki ohm oldu. dört de hemen yanındaydı. Şöyle dördün hemen yanında iki var şurada. Bunlar birbirine paralel. dört ohm burada, iki ohm burada. Dolayısıyla X Y arasındaki direnç de seri olduklarından dört ve ikinin toplamı altı şeklinde bulunacaktır. Bu R bir oldu. Çünkü bunu R bir olarak ifade etmiş. R bire altı yazdım şurada görüldüğü gibi. Peki R iki için aynı ifadeyi bulayım. R ikide ise görüldüğü gibi on sekiz direncinden üç tane var. Ve üçü de birbirine paralelse K L arasındaki dirence R iki denmişti. Dolayısıyla R iki buluyorum. on sekizden kaç tane vardı? üç tane. O halde on sekizi üçe bölerek eşdeğer direnci bulalım. on sekiz bölü üç altı ohm şeklinde bulundu. R bir altı ohm, R iki altı ohm ve bunları birbirine oranlayalım. Bakın R bir bölü R iki ne olacaktır? altı bölü altıdan cevap bir şeklinde çıkacaktır. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bu tür soruları çözerken noktalama yöntemini kullanıyoruz. K noktası şurada. Burayı K olarak harflendiriyorum hemen. Arada herhangi bir direnç yoksa ve dönüşlere harf vermeden burada dönüş harf vermiyorum. Fakat şurada birden fazla yolun birleştiği yer, burada K ismini veriyorum. Şurada dönüş harf vermiyorum. K'yi yerleştirdikten sonra L harfini yerleştirmeye çalışacağım. Burası da L oldu. Yalnız L'den sonra direnç geliyor. iki ohm direnci ve burada bir birleşme noktası var. Buraya K ve L dışında bir harf veriyorum. O diyeyim. Devam ediyorum. Şurası da birleşme noktası. Birden fazla yolun veya kablonun birleştiği yer. Burada O diyorum. Dönüşler hariç tüm birleşme noktaları harflendirildi. Hemen birleşme noktalarını yana alıyorum. K. K'den L'ye direnç isteniyor. Ama K'den L'ye girerken arada bir O harfi var. Onu da ihmal etmemek gerek. Evet, K'den O'ya altı. Hemen çizdim ve altın üstüne bir çizik attım görüldüğü gibi. Buradan altıya çizik atıyorum. Onu da O'dan K'ye çizeceğim. O da evet K'den O'ya yani. Onu da altı olarak çizdim. Onu da altı yazdım. Başka K'den O'ya bir altı daha mevcut. Onu da hemen altına şöyle yazdım. Çizdim. Ona da çizik attım. Yazdığım her direnci solda çizik atarak eliyorum. Peki O'dan L'ye kim var? O'dan L'ye ise şu tarafa doğru bir, iki, on var. Onu da yazdım. K'den L ise dört ohm var. K şu noktaydı. Buradan ta şöyle görüldüğü gibi L'ye kadar çizdim direncimi. Neydi bu? dörttü. Çizik atıyorum ve dördü buraya yazıyorum. Görüldüğü gibi şekil şimdi daha okunaklı, daha belirgin bir hale geldi. üç tane altı direnci birbirine paralel ve bundan üç tane bulunduğundan altıyı üçe bölerim. Burasının direnci iki olur. Hemen yanında iki var. Devremiz şu hale geldi. iki, yanında bir iki daha var. ikileri şöyle yazdım. Hemen ona paralel bir dört direncimiz var. Görüldüğü gibi iki ve iki seri olduğundan toplarım. Bu dirençler seriydi. Bunları toplamalı. iki artı iki eşittir dört oldu. Hemen üstte dört, altta ise yine bir direncimiz var. O da dört olmalı. Dolayısıyla buradan eşdeğer dirençten çıkacaktır. R eşittir K L arasındaki eşdeğer direnç dörtten iki tane olduğundan ve bunlar birbirlerine paralel bulunduğundan dördü ikiye bularak bölünür. dört bölü ikiden eşdeğer direncimiz iki ohm şeklinde bulundu.
Şekildeki devre parçasında K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Bu tip soruları yaparken hep sondan başlamalı. Bakın sonda on iki ohm ve altı ohm birbirine paralel. İki direnç paralelse çarpımları bölü toplamları yapıyorum. Çarparken on iki çarpı altı, on iki ile altıyı topla on sekiz yapar. Hemen sadeleştirelim. Buradan her tarafı altıya bölersem on sekiz bölü altı üç oldu. on iki üçe bölünce dört çıktı. O halde buraya bir dört yazmalı. Şuraya dört yazmalı. Son durum şöyle olur. Bakın sekiz. Hemen yanında iki vardı. Şu sekiz ohm, iki ohm. Şuradan zaten bir on iki var. Onu da yazıyorum. Şurası boştu. Şu arada sekiz ohmluk bir direnç var. Hemen yanında şurada iki ohm var. Bakın zaten şurası, şu bölge var ya, şurada dört ohm var. Tarafımızdan bulunmuştu. Çok güzel. Evet, şurası da L noktasıdır. L ve K noktalarını da işaretliyorum hemen belirgin olsun diye. Yine en sona bakıyorum. Sonda görüldüğü gibi şuradan bakın ikinin oradan başlıyorum. dörde gidiyorum. ikiye. Bunların hepsinin ard arda yani birbirlerine seri olduğunu görüyorum. O halde toplayalım burayı. iki artı dört artı iki sekiz sekiz daha sekiz diyorum. dört iki daha altı iki daha ne olur? sekiz ohm olur. Hemen o da diğer sekize paralel olmalı. Evet, hemen bu son durumu yan tarafa şöyle çizelim. Bir şuraya çizelim. Çiziyorum. Bakın şurada sekiz vardı zaten. O duruyor. Hemen şurada diğer sekiz şurada duruyor. Evet, bu sekizi de şöyle yazmalı. sekiz olarak yazdım. Zaten şurada bir boşluk vardı dikkat ederseniz. Şurada evet on iki vardı. on iki yazıyorum şöyle. Burada ne vardı? K vardı. K. Şurada ise L noktası vardı. Şu on ikiyi belirgin bir şekilde yazalım bunu. Diğer yeni bulduğum sekiz ise şu. Diğer sekize paralel. Evet, diğer sekize paraleldi. Bakın görüldü ki burada iki tane paralel sekiz oldu. Şu iki paralel sekizi de şöyle bulalım. sekiz bölü iki eşittir dört oldu. Son halimizi yine çiziyorum. Bakın K. K'den sonra bir sekiz gelmekte. Hemen şuraya dört çizmeli. Aşağı doğru çizdiğim şu dört olur. Şurada bir boşluk var. Şurası ise on iki olmalı. dördü de yazdım. on iki de yazdım ve L'yi de şöyle çizdim. Evet, ne oldu bakın son durumda? Son durumda şu sekiz ve dördün yine birbirlerine seri olduğunu görüyorum. sekiz artı dört eşittir on iki oldu. Evet. Şurada K'ydi zaten. Bura K'ydi. Şuraydı. K'den L'ye bakın ne var? on iki var. Şöyle çizersem K'den L'ye on iki var. Hemen çizdim. K'den L'ye şurada bir on iki daha var. Onu da buna paralel olarak çiziyorum. İki tane on iki birbirine paralel olduğundan K L arasındaki eşdeğer direnç on iki bölü ikiden altı ohm şeklinde çıkacaktır.
İç direnci önemsiz, elektromotor kuvveti kırk iki volt olan üreteç ile şekildeki devre kurulmuştur. Buna göre A ampermetresi kaç amperi gösterir diyor. Hemen bulalım isterseniz. Bakın şu altı ve üç birbirine paraleldi. Paralel altı ve üçün direnci şöyle bulunur. altı çarpı üç bölü altı artı üç on sekiz bölü dokuzdan iki yaptı burası. Yanında hemen beş var. Bakın şöyle oldu. beş ve şurası da ne oldu? iki oldu. Evet, şuradan da kırk iki voltumuz var. Onu da hemen yanına çizdim. kırk iki volt olarak yazdım. Devreden geçen akımı bulalım mı isterseniz hemen onu bulalım. V eşittir I çarpı R formülünü hatırladım. V yerine kırk iki yazıyorum. I bilmiyorum. Ama eşdeğer direnci bulabilirim. Eşdeğer direnç beş ve iki seri olduğundan toplamlarıdır. beş artı iki eşdeğer direncimiz yedi ohm olur. Bunu da hemen R'nin yerine şöyle yazdım. yedi olarak yazınca akım buradan ne çıkar? Akım kırk iki bölü yediden altı amper olarak çıkacaktır. İşte bu altı amper kırk iki voltluk üreticinin pozitif kutbundan çıkıp ikiye ayrılıp hemen tekrar birleşip buradan negatif kutba doğru gelecektir. Peki altı amper geçiyor ya, beşin üzerinden altı amper geçer, değil mi? Buraya gelen altı amper şu paralel kollarda potansiyeller eşit olduğundan altı üzerinden I olarak, üç üzerinden ise iki olarak geçer. Neden mi? Şu kollar paralel ya, buradaki potansiyeller eşit olmalı. Yani altı çarpı I eşittir üç çarpı iki i olmalı. Bu durumda potansiyeller eşit olduğundan yukarıdan I, aşağıdan iki i geçer. Evet, altı amper gelir ve buradan I ve iki i olarak ikiye ayrılır. O halde şöyle yazabiliriz. altı amper eşittir I artı iki i. Buradan altı eşittir üç i yazdım ki i'yi de şöyle yazalım. I eşittir altı bölü üçten iki amper şeklinde çıktı. Evet, iki amper olarak buldum. O halde zaten ampermetrenin üzerinden geçeni soruyormuş bir de. Ampermetrenin üzerinden geçense şu olur. iki i'di zaten. İ zaten iki bulmuştuk. Hemen alıp şurada yerine yazmalı. Yazdım. Bu durumda ne olur? iki çarpı iki ampermetrenin değeri dört amper şeklinde bulunacaktır. Şekildeki devrede A iki ampermetresinden dört A akım geçmektedir. Buna göre A bir ampermetresi kaç A'yı gösterir diyor. Bakın hemen yine altı, üç ve on iki birbirine paralel olduğundan buradaki potansiyeller birbirine eşit olmalı. altının potansiyeli V ise üçün de potansiyeli V, on ikinin de potansiyeli V olmalı.
Potansiyeller eşit olduğundan A iki ampermetresi üzerinden dört amper geçiyormuş. Bak buradan dört amper geçiyor. dört. V eşittir I çarpı R'ydi ya. I çarpı R'ler eşit olmalı. dört kere üç burası on iki volt yaptı. Aşağısı da paralel olduğundan on iki volt olmalı. Yukarısı da on iki volt olmalı. Kollar birbirine paralel olduğundan potansiyeller eşit olmalı. Bu durumda şuradan geçen akım I bir olsun. Onu bulayım. En alttan geçen akım ise I üç olsun. Onları bulalım ayrıca. Bakın şu durumda ne olur? Şurası için yazarsam on iki eşittir altı çarpı altı çarpı I bir yazdım. I bir ne olur bu durumda? I bir on iki bölü altıdan iki amper şeklinde çıkacaktır. Tamam. Onu da iki amper olarak yazdım. I üç'ü bakayım şimdi. I üç ise o da şöyle yapılır ki o da on iki eşit olmalı. on iki volt olduğundan burası I üç çarpı on iki, I üç on iki volt, I üç çarpı on iki eşit olmalı. Buradan I üç ise on iki bölü on ikiden bir amper şeklinde çıkacaktır. Bunu da amperini buldum. Yani aşağısı amper derken akımı demek istiyorum. bir amperi buldum. Peki A bir değeri ne eşittir? A birin üzerinden gelen akım görüldüğü gibi üç kola ayrılıyor. Aşağı, yukarı ve ortaya gidiyor. O halde A birin değeri şu olmalı. A bir yukarıya giden I bir artı ortaya giden A iki ampermetresinden geçen değer ve aşağıdaki I üç değeri. Toplayalım mı ne dersiniz? I bir neydi? iki idi. A iki ampermetresinin değeri verilmişti. Her şeyi de onun üzerine yaptım zaten. dört artı I üç ise bir amper olarak verilmişti. Buradan toplarsam dört, iki daha altı, bir daha yedi amper şeklinde çıkacaktır. İç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekildeki devrede A. Voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur? B. Üreticinin üzerinden kaç amper akım geçer demek istemiş herhalde. Kaç amper geçer demiş. Bunu soruyor. Yani hem şunu soruyor, i'yi soruyor. Soru işareti diyelim buna. Bir de voltmetrenin şu gösterdiği değeri sormakta. Voltmetrelerin üzerinden akım geçmez. Haliyle bu voltmetreyi burada hiç düşünmeyebilirim. Yani silebilirim şöyle. Bunu şöyle silebilirsiniz. Orada yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Ama voltmetre zaten şu arayı ölçüyor. Şu noktaları bilirsem tamamdır. Bakın üreticinin bir ucuna A diyeyim. Şurası A olur. Dönüşlere harf verme. Birleşen yollara harf ver. Evet bak direnç olmadığından burası A oldu. Yine dönüş harf vermiyorum. Eksi taraf B oldu. Şurası da B oldu. Evet. Voltmetre düşünülmemişti ya zaten. Şurası da B oldu. Bakın dikkat edersiniz. A'dan B'ye hemen çizeyim ben. A'dan B'ye devremi çizmek istiyorum. A'dan B'ye. A'dan B'ye zaten üreticim var. Onu çiziyorum. yirmi dört voltmuş değil mi o? Ona yirmi dört volt yazıyorum.
A'dan B'ye başka ne var ki? iki var. Onu da çizmeli. Bakın hemen onu da şöyle çiziyorum. A'dan B'ye ne oldu bu da? Bu da iki ohm olarak yazıldı. A'dan B'ye dört ohm'u da yazalım. Bu da dört ohm oldu. Bu da A'dan B'ymiş. Baksana A'dan B'ye onu da hemen yazıyorum şöyle. Onu da dört olarak yazdım. Bakın fark ettiniz mi? Voltmetrenin bir ucu A'ya, bir ucu B'ye bağlı. Yani voltmetre A B arasını ölçer. Yani voltmetrenin bir ucu A'ya, bir ucu ise B'ye bağlı. Bu durumda voltmetre yirmi dört volt ölçmeli. Kollardaki potansiyeller paralel yirmi dört volt. Şurası da yirmi dört volt. Bu kolun potansiyeli yirmi dört volt. Şu kolun potansiyeli bu da yirmi dört volt şeklinde yazıldı. Voltmetrenin ölçtüğü potansiyeli ise o da yirmi dört volt olmalı. Voltmetrenin gösterdiği değer yirmi dört volt olmalı. Onu da hemen yazdım. A'yı buldum. Üreticinin üzerinden ne kadarlık akım geçer? Bakın zaten V eşittir I çarpı R'ydi ya. Buradan akımı bulayım. Akım I eşittir V bölü R. Hazır bu devreyi çizmişken arkadaşım bak potansiyel belli. Direnç belli. yirmi dört bölü iki, evet burası yirmi dört bölü iki on iki amper olur. yirmi dört bölü dört burası altı amper olur şuradan geçen akım. yirmi dört bölü dört aşağıdaki dört ohmun üzerinden geçen akım ise o da altı amper olur. Üreteçten çıkan akım şöyle geliyor ve burada bir, iki, üç kola ayrılıyor. Yani akımın değeri, üreteçten çıkan akımın değeri on iki, altı ve altının toplamı olmalı. on iki artı altı artı altı, on iki, on iki daha yirmi dört amper yapacaktır. Üreticinin üzerinden geçen akım I akımı başka bir yolla da bulunabilir. Bakın dört ve dört bunlar birbirlerine paraleldi. Paralel olduğundan dört bölü iki iki oldu. iki ohm buldum. Eşdeğer direncimiz şöyle dört ve dört birbirine paralel olduğundan iki idi. Burada bulduğum iki ise şu ikiye paralel. Dolayısıyla eşdeğer direncim ne olacaktır? iki tane iki paralel olduğundan iki bölü iki buradan bir. Evet bir, bir ohm, evet bir ohm şeklinde çıkacaktır. Hemen buradan i'yi bulmalı. Şu formülden hemen bulalım i'yi, bakın yerleştiriyorum. V kaçtı? Pilin potansiyeli yirmi dört volt. Eşdeğer direnç ise bakın neydi? O da bir bulunmuştu. Dolayısıyla akımımız buradan yirmi dört bölü birden yirmi dört amper çıkacaktır. Bu da alternatif bir yol olarak kullanılabilir ki cevap yine aynı çıktı. yirmi dört amper oldu cevabımız.
Bir lamba sorusu şekildeki devrede kaç lamba ışık vermektedir diyor. Lambaların ışık vermesi için artı yani pozitif kutuptan çıkan akımın eksi kutba ulaşıp lambanın üstünden geçmesi gerekiyor. Peki üreticinin artı ucuna A, negatif kutbuna yani eksiye B demiş olayım. Bura dönüş olduğundan harf verme. Fakat şurada direnç olmadığından B aynı harf oldu. Dönüş olduğundan harf vermedim. Bura A'ydı zaten. Araya bir direnç girdiği için şuraya ne diyelim? O diyelim. Dönüş olmadığından harf vermedim. Bak şurası O oldu. Şura O, şurası da O olur. Evet, bir lambanın iki ucu aynı harf arasına bağlıysa bu lamba ışık vermez. Şu ışık vermedi zaten. Diğer lambalar ışık verir mi? Diğer lambalar da ışık verir yani. Bakalım nasıl? A'dan B'ye çizelim ve bunu net olarak görelim yani. A'dan B'ye çiziyorum. Ama arada bir O harfi var. Orayı atlamayalım. A'dan O'ya bir lamba şöyle çizildi. O'dan B'ye bakın bir lamba var. Şöyle O'dan B'ye bunu çiziyorum. Zaten şu ışık vermemişti ki. Zaten şu ışık vermemişti. Bunu çizmeye gerek yok. O'dan B'ye bir lamba daha çiziyorum. Yine O'dan B'ye bir lamba daha çiziyorum şu lambayı. Ve bunların hepsi pile bağlı mı arkadaşlar? Hepsi A'dan B'ye pile bağlı. Dolayısıyla pile bağlı olduğundan bunların hepsinin ışık vermesi gerekir. Çünkü pilin pozitif kısmından çıkan akım şöyle A'ya, buradan bu pilden geçerek üçe ayrılıyor ve şöyle bütün lambaların üzerinden geçiyor. Bütün lambaların üzerinden geçerek şurada tekrar birleşir ve negatif kutba döner. Bu da kaç lamba ışık verdiğini gösterir? bir, iki, üç ve dört lamba ışık verdiğini bize gösteriyor. Şekildeki devrede X, Y, Z ampullerinin dirençleri sırasıyla iki R, dört R ve dört R'dir. Buna göre X ve Z ampullerinden birim zamanda yayılan enerjiler oranı P X bölü P Z kaçtır? Ya birim zamanda yayılan enerji zaten güç demektir. P eşittir enerji bölü zaman. Evet, güç yani birim zamandaki enerji güç olmakta. Birim zamandaki enerji güçse gücü şöyle bulabiliriz. P eşittir V kare bölü R ya da P eşittir I kare çarpı R formüllerini kullanabiliriz. dört R direncine sahip Y lambası üzerinden I akımı geçsin. dört çarpı I, dört R çarpı I. Bakın potansiyel Ohm kanununa göre V eşittir I çarpı R idi. I çarpı R'ler paralel kollarda eşit olmalı. dört çarpı I, şu koldaki potansiyelimiz ne olur? dört I olur. Üst koldaki potansiyelimiz de ne olur? dört I olur. Buradan I çarpı dört R, buradan ise iki I çarpı iki R oldu. dört I olması için. iki I geldi buradan. I geldi ve şurada birleşti. üç I oldu.
Buna göre X ve Z ampullerinden birim zamanda yayılan enerjileri soruyor. Devam edeyim hemen. Şu formülü kullanayım o zaman. Çünkü i'leri buldum, r'leri buldum. X'ten başlıyorum. Px eşittir. İ'sine iki. iki i'nin karesini almalı ve iki r ile çarpmalı. iki i'nin karesi neydi? dört çarpı sekiz. sekiz i kare çarpı r olarak yazdım. Hemen y için bakıyorum. Py eşittir. Ne oldu? Y için bakıyordum ya. Bak y burada i. I üstünden geçen akım i'di. I kare çarpı dört r'yi aldım. Buradan sonuç dört i kare çarpı r olarak çıktı hemen. Peki z'ye bakmalı. Z ne olmalı? P Z eşittir. O da üç i'nin karesi. üç i'nin karesini alıyorum. Üstünden geçen akım üç i'di. Karesini aldım. Çarpı bir de dört r ile çarpalım. Yani dört R direnciydi ya Z'nin, ondan çarpıyorum. üçün karesi dokuz çarpı dört otuz altı i kare çarpı. Ama adam X ile Z'yi istemiş. Ben de Y'yi fazladan buldum. Olsun. Px kaçtı? sekiz i kare. Çünkü Px bölü P Z'yi istemekte. Px şurada buldum değer sekiz i kare çarpı R idi. Z ise otuz altı i kare çarpı R olarak bulundu ki şunları sadeleştirelim. İ kare R'ler birbirini lay lay, sen güneş baban ay oldu. sekizi her tarafı dörde bölelim şimdi de. sekizi dörde bölünce iki, otuz altıyı dörde bölünce dokuz. Cevap da iki bölü dokuz olarak yerini aldı. Özdeş mıknatıslar şekildeki bir dengede olup mıknatısları taşıyan iplerde bir, iki ve üç gerilme kuvvetleri oluşuyor. Buna göre gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki nedir diyor. Özdeş mıknatıs dediğine göre mıknatısların ağırlığını aynı almalı. Aşağı doğru G olarak aldım bu mıknatısı. Şu mıknatısın ağırlığını da G olarak alıyorum. Bu da G oldu. Diğer mıknatıs da G olarak alındı. Bunu da G olarak aldım. Yukarı doğru ip gerilmesi T bir'di. Birinci şekilde ve bunlar dengede olduklarına göre yukarı T bir aşağı mıknatısın ağırlığına eşit olmalı. İkinci durumda ise yukarı T iki var. Ama mıknatısların kutuplarına bak. N ve S birbirlerini eşit kuvvetlerle çekerler. Yani her iki mıknatıs birbirini çekiyor. Bu durumda yukarı T iki aşağı ağırlık artı mıknatısın çekim kuvveti F olarak yazıldı. üçe bakıyorum. Yukarı T üç vardı. Demir, evet mıknatıs demiri çeker ama demir mıknatısı çekemez ki. Dolayısıyla demir mıknatısı çekmediğinden, yani sadece mıknatıs demiri çektiğinden mıknatıs üzerinde herhangi bir kuvvet oluşmaz. O halde sadece G olur burada. Yani yukarı T üç aşağı G'ye eşit oldu. Bu da T bir ve T üçün birbirine eşit olduğunu, T ikinin ise bunlardan büyük olduğunu gösterir. Yani sonuç olarak T iki büyüktür T bir, o da eşittir T üç olarak yazılacaktır. Cevap da bu şekilde bulundu.
İç dirençleri önemsiz özdeş piller ve özdeş lambalarla şekildeki devreler kurulmuştur. Lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir diyor. Parlaklıklarını sormuş. Bu lambalar evet özdeş ve piller de özdeş. Bu durumda piller özdeşse her bir pilin potansiyelini V olarak aldım. Şuradaki paralel pillerin potansiyelini V aldım. Şunlar da V, V ve V olarak aldım. üç tane V'ydi. Bakın şunların hepsi birbirine seri olduğundan buradaki toplam potansiyeli üç V. Lamba da şu kola paralel olduğundan paralel kollardaki potansiyeller eşit. Lambanın potansiyeli de üç V olmalı. İkinci şekilde yani Y lambasının olduğu şekilde piller ve lambalar paralel. V, V'ye, diğer V'ye, bu da Y'ye paralel. O zaman yerinde potansiyeli V olmalı. Şurada ise bakın şu iki, evet Z lambasının bağlı olduğu devrede ise şu iki pil birbirine zıt bağlı olduğundan bunları birbirinden çıkarırım. Buradaki eşdeğer potansiyel sıfır oldu. Yalnız şurada bir pil var. Dolayısıyla üstteki potansiyelimiz V, bu üstteki potansiyel V ise yani şuradaki potansiyel V ise Z'deki potansiyel de V olmalı. Çünkü Z bu kola paraleldi. Evet, bu durumda potansiyeli büyük olan lambanın parlaklığı daha fazla olacaktır. Neden mi? Çünkü P eşittir V kare bölü R idi. Lambalar özdeş olduğundan R'ler aynıydı. R'leri hiç dikkate alma. Dolayısıyla V'si yani potansiyeli büyük olanın gücü daha büyük olmalı. Haliyle X'in potansiyeli üç V büyüktü. Bu durumda X'in parlaklığı Y'ninkinden büyük, Y'nin de parlaklığı Z'ninkine eşit olmalıdır. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.